Herkese, Herkese selamlar, dileklerim. Bugün e, ben çektiğim Minecraft videosunu siz görmüşsünüzdür ama ben editledim. Birisinden çaldım ama sonrasında editledim. Şimdi göstereyim.
Unuturum derdi kederi, az tutsam sıcacık ellerini.
Bakın bunu görüyor musunuz? Bu yürümeyi, bu yürümeyi görüyor musunuz?
Unuturum derdi Sıcacık ellerini.
Buna bakın, buna bakın. Çal sen çal, sana anca nah olur. Ben bunu seviyorum. Ben bunu sevdim. Bakın. Çal.
Ellerini. Sana olan aşkım
Hiçbir şey edit yapamam. Direkt çaldım ve bana bir çekeceksin diyemezsin. Bakın çaldım evet ama edit yapmışsın. Bakın gelin bakın gelin bakın. Hatta gözlerinize bakın. Bakın girdim girdim girdim. Bakın CapCut'a girdim ya. Onun onun kendisi yaptığı edit. Bakın durum bu değildi. Çünkü ben onu değiştirmiştim. Şöyle geçeyim. Neredeydi? Bir dakika, buradaydı. Ah. Ben bu bir... geldim arkadaşlar, göstereyim.
Unuturum derdi Sıcacık ellerini.
Onun gerçeği. Bakın onun gerçeği, ben hiçbir şey yapmadım gerçekten. Onun gerçeği. Ben yaptım. Bakın, bakın bu, bunu ben yaptım.
Az tutsam sıcacık ellerini. Sana olan
Bunu ben yaptım. Bunu. Hepsini ben yaptım. Gördünüz mü? Ben çaldım. Evet, evet ben çaldım. Ama sonrasında ben editledim. Yani lütfen böyle bir şey demeyin çünkü benim kalbim kırılıyor. Yani böyle yazıp ben bakmayacağımı söylemeyin. Yani düşünmeyin çünkü ben bütün yorumlarınıza bakıyorum. Ve gerçekten benim sevdiğim bir takipçim var. Fan hesabı açacaktı benim için. Ama açmadı. Kanalını kapattı. Bütün vi- e, videolarını sildi. Hatta Tokaneo'ya bile e, e, fanı olmuş. Hatta gitmiş onun fanı olarak fan hesabı açmadan e, N harfini koymuş. Yani onun fan hesabı olarak koydu. Öyle işte. Ve lütfen bir daha böyle bir şey yap, e, yapmayın lütfen. E, yani benim kalbim kırılıyor. E, İnşallah bir daha böyle bir şey yapmazsınız. Çok seviyorum. Bye bye.